Hadi kayın bakalım buradan.
Öne geç. Tamam abi sen geç. Öne geç.
Hadi kayın bakalım. <laughs>
Uçan dinozor.
Ayaz, ekskavatör var. Ayaz, ekskavatör var bak orada ileride. Hadi ondan kayalım anneciğim, koş. Evet, koş ondan kayalım.
Uçan dinozor bende.
Koş. Ay nasıl heyecanlandı. <laughs> Evet. Hadi çık ondan kay bakalım. Bekliyorum seni. Evet.
Ben bir hala ben uçan dinozorum.
Evet olur. Hadi bakalım çık.
Hala ben bir uçan dinozorum.
Uçan dinozor geliyor. Kork, çok korkuyorum. Kaçın. Kerem Ayaz da geliyor. Hadi kayın. Ayaz geliyor. Uh! Hadi sıra bu oyuncakta. Buradan kayın bakalım. <laughs>
Gel Ayaz oradan bilinmiyor gel.
Aa, Azra ile Mine oradan kaydılar zürafadan. Gördüm. Gördüm sizi, gördüm. Ayaz nerede? Ayaz'ı kaybettim. Aha.
Hala bu bende.
Tamam hadi kayın bakalım. Yusuf. Hadi kayın anneciğim.
Nerede bu yani?
Ya Ayaz bak buraya bir gidin. Kerem Ayaz hadi buradan kayın. Yok.
İşte yumurtama dokunan.
Burayı çok sevdi. Evet tamam.
Aa yumurtama dokunan bu.
Sen de çık. Evet.
Yumurtama.
Şş. Merdivenden çık bakalım. Aferin çık anneciğim. Çık annem. Hadi abisi beraber çıkın. Hadi çık annem. Bu bir şato şato şato. Çıkın kayın hadi şatodan.
Ayaz şimdi şatoya giriyor. Ben de onu kovalamaya çalışıyorum.
Ayaz şatonun prensi olsun. Bak bak şuna bak. Kaf Kaçıyor. Fil. Fil fil annem aslan değil. Hayır bu fil. Kerem Ayaz bu fil.
Yes. Ya şu an o, ben kovalıyorum onu.
<laughs> Hadi Ayaz maviden kay. Gel bakayım bekliyorum. Ayaz buradan gel.
Ayaz.
Heh, Mine geldi. Oo, çok güzel görünüyor. <laughs> Azra da geldi. Harika. Saçını mı anneciğim? Neden? Düzgün anneciğim. Rüzgar, rüzgar var ya o yüzden öyle.
Kaçtılar. Evet, hala aklımız ekskavatörde.
Yani oturur. Ben arkadaşlar oturur.
Hadi kayın bakalım. Hadi kayın.
Ben de bir uçan bir dinozor.
Aa, hadi atlı karıncaya gidelim. Şurada ileride bak, dönüyor ileride.
Ekskavatörden ama.
İyi tamam hadi.
Lütfen ekskavatör.
Hadi bin, hadi bin. Çık hadi. Çık çık çık.
Ekskavatör. Çok severim.
Çıkın hadi çıkın.
Ekskavatör.
Bundan bundan Mine sen de çık.
Asra. Ay. Ayaz.
Hadi gelin bakalım.
Ayaz. Ayaz.
Gelin mi?
Ayaz.
Geliyor. <laughs> Allah. <laughs> Ay.
Bütün dinozorlar birbirine kavuştu.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Olabilir o kadar. Hadi. Hadi şu atlı karıncaya binin bakalım orada.
Aa, bu benim yavrum.
Tamam.
Abla karıncaya.
Koşun. Koşun koşun koşun.
Ekskavatör bineceğim ben.
Salın. Ay, yine mi?
İnsana zor.
Ama bir sürü oyuncak var Kerem Ayaz ya.
Aa, bu oturmuş. Otururlar çok yavaş. Biz ne bileyim.
Ama bir ekskavatör.
Ha, yine ekskavatör. Yandık. Biz bugün buradayız arkadaşlar.
Ekskavatör.
Ekskavatör. Çık bakalım.
Ekskavatör.
Tut demirden tut, demirden tut.
Hayır.
Demirden tut.
Baba
Hayır bundan ama.
anne bırak.
Hadi kay bakalım. Hadi kay.
Ekskavatör.
İnsana zor senin iki tane.
Ekskavatör.
Kerem Ayaz koş.
Dur.
Ekskavatör.
İnsana zor.
Hadi gel.
Ekskavatör.
Dur.
Geliyorlar. Yusuf yavaş, sıra sıra. Geliyor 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 geliyor.
Yavrumla geliyorum.
Aa!
İşte bu benim uçan yavrum.
Harika. Hadi bakalım.
Bir de ekskavatör.
Ama yetmez mi anneciğim?
Çok güzel.
Çok yeter.
Bak burada ne kadar güzel kaydıraklar var başka başka, başka renklerde.
Evet, çok uzunu da var burada. Ona binmek istemiyorum. Ayaz, bir tane T-Rex var.
Hadi bakalım.
O da çok hızlı.
Ver.
Gidelim mi ona?
Hadi bakalım.
Çok hızlı ha.
Yeter Halime.
Uzun.
Ver Halime.
Oo, T-Rex.
O da uçan dinozora uçuruyor seni.
Ha, bırak kalsın, bırak bırak. Bıraksana.
Geliyor, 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 geliyor. Oho, aferin. Hadi gel bin buna Kerem Ayaz. Hadi sen de bin.
Ben de.
Tamam hadi biz de binelim. Tamam yavaş yavaş. Bekle.
Ama ben bundan binmek
Ha, bindik. Uhu, sıkı tut. Yusuf yavaş halacığım yavaş. Yusuf yavaş. Korkarım. <laughs>
Selamünaleyküm. Uçan dinozorlar.
Aleykümselam, tamam. Çok güzel görünüyorsunuz. Kerem sakın bırakmayın. Sıkı tutun. Harika. Atlı karıncadayız. Yusuf şekilden şekile giriyor. Güzel mi anneciğim? Kerem Ayaz. Aa, Kerem Ayaz. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş sıkı tut. Yusuf sen yine halacığım.
Tamam ben sallarım.
Tamam ama Yusuf yavaş.
Yavaş.
Tamam biraz dön biraz dön.
Aa, kurtarın.
Yavaş yavaş. Sıkı tutun.
Uçan dinozorun
Sıkı sakın bırakmayın düşersiniz.
uçan uçan dinozorun e, şeyindeler.
<laughs> Eyvah.
E, tuzağındalar.
Sıkı tutun.
Çok korktum.
Aslı karınca.
Oho! Yeter. Yeter başı döndü. Yeter. Abisi yeter. Hadi indir Ayaz'ı.
Aslı karınca gelin anne.
Efendim.
Bir yere götüreceğim.
Nereye? Yusuf gel. Aa burada da var evet. Hadi bu da harika. Ayaz bak ne buldum Ayaz. Koş. Kerem Ayaz koş.
Hadi gelin.
Aa, Pelik.
Hadi koş. Koşalım.
Düldül hepsi burada.
Binin.
Hadi sıra
Hadi şu an yine uçan dinozorun başka bir bölümünde.
Hadi. Çocuklar ben neredeyim? Hepiniz bana bakın.
Ama şu an uçan uçan dinozorun e, bir bölümündeler, yani yenme bölümünde.
Hadi bin annem döndüreyim sizi. Yavaş. Azra'cığım kardeşim binmedi daha. Çevirirsen Azra.
Hala yakıştı mı?
Kardeşin otursun ondan sonra anneciğim. Çok yakıştı Mineciğim halacığım.
Hala binmeyecekmiş.
Sen daha güzel oldun prensesim. Binmeyecek misin annem?
Bilmiyorum.
Ata bin annem, bak orada at var.
O zaman ben buna bineceğim.
Neye?
Ben aa, birisi beni sallasın.
<laughs> Tamam hadi bakalım Azra'yı döndürelim. <laughs> Azra siyah attasın çok güzel.
Ayaz kendi en başta.
Hadi Ayaz'a, hadi Ayaz'a.
Hala.
Halacığım.
Ayaz öldü ve en başta.
Sıkı tut, sıkı tut anneciğim.
En baş bölümündeler çünkü öldüler.
Ya Yusuf, Yusuf. Min Azra düşer halacığım. Hadi bin annem.
Şey, şimdi bu bunlar yanar da yanlışlar yani yandılar.
Sıkı tutun tamam mı? Düşebilirsiniz. Sıkı tutun. Sıkı tutunun.
Hadi.
Yanlışlar şimdi en baştan.
Dönün.
De, de, de yavrum de.
<laughs>
Ana bunlar insana zormuş.
Yuhu!
Aa ben bunlar insana zora binmiş.
Harika.
Benim de o.
Ayaz mutlu musun?
Hadi dans. Dans hadi hadi hadi.
<laughs> Ay Yusuf dikkat et.
He.
<laughs> Tamam geldim geldim. Tuttum. <laughs> Başı döndü.
Başı döner.
Hadi
<laughs> Düşebilirsin Kerem Ayaz.
takip edin.
Düşebilirsin. Abisi binmesin. Binmek istemiyor galiba. Efendim? Evet annem.
Hadi buna gidelim.
Hadi bin. Sen bin, ben çek kaydıraktan.
Abla bak bizim en iyi kaydırağımız var. O da çok uçuruyor.
Ayaz sen kay, ben çekeyim anneciğim, koş.
Ekskavatör. Anne, buna gidelim.
Git annem git, çık çık bakayım sana buradan. Yürü.
Hadi.
Hadi çıkın. Bakıyorum buradan size. Koşun. İlk kim kayacak?
Hala var ya var ya tam boksa göre.
<laughs> Ekskavatördeler Allah'ım. Oho, Mine önde. Azra arkadan geliyor. Geliyor. Geldi. Hadi bakalım koş Azra. Ekskavatöre. Kaydılar. Çarpışmayın. Eyvah. Dik, dik, dikkat edin.
Bilmiyorum.
Ben buna bineceğim.
Peki binebilirsin. Dikkatli ol.
Gel bindim.
Binemiyor. Evet ablamız yardım etti. Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Benim de gidiyoruz.
Abisi yavaş.
Gidiyoruz.
Aa. <laughs>
Ama gidiyoruz, bay bay abla.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay. Herkes el sallasın şimdi bana.
Görüşürüz.
<laughs>